Şimdi biliyoruz ki refah toplumları genellikle bilgiye dayalı toplumları Yani ne kadar bilgi, o bilgiye dayalı ne kadar fazla patent, o patentlerden ne kadar sanayi üretimi, o kadar zenginleşme ve o kadar bu saçma zapan yok faiz indirdim çıkardım meseleleri uğraşmama. Ee, Türkiye burada nerede? Ee, baktım ben. Sizin bunlarla ilgili çok derin e, araştırmanız var. Türkiye nerede? Bize bir şöyle bir tablo çizer misiniz? Tabii. Bir sürü de var biliyorum getirdiniz. Tabii. Çok teşekkürler Fatih Bey sağ olun. Ee, öncelikle e, erin Hocama e, hemen kısaca bir ek yapmak istiyorum. Bu e, Mart ayında IMF Araştırma Departmanı ile birlikte bir rapor hazırladık ve e, onun lansmanı yapılmıştı Martta ve bu işte e, işlere ödenen e, gelirin azalması ya da işte e, büyük e, piyasa devlerinin e, pazar güçlerinin artmasını orada global olarak incelemiştik ve mikro veriler ışığında farklı farklı ülkelerde bunu anlamaya çalıştık ve gözlemledik ki orada e, büyük firmaların Pazar güçlerinin artması özellikle gelişmiş ülkelerin sorunu. Ve bu problem 1980'lerden başlıyor ve 2000'lerden sonra ivmeleniyor. Geliş... Ne demek bu? Yani e, asıl işte e, bu uluslararası dev şirketler kontrolden çıkması gelişmiş ülkelerden e, çıkan firmaların yarattığı bir etki. Evet. Gelişmiş ülkelerin problemi ise... Çok fazla küçük firmaları var. Aslında uluslararası e, rekabet edebilecek tarzda dahi güçlü firmaları yok. Örneğin e, işte ortalama işçi sayısına baktığınız zaman Amerika'da iki, Türkiye'de üç, e, dört civarında. Yani arada çok büyük farklar var. Dolayısıyla burada söylemek istediğim şey e, her ülkenin kendine ait farklı problemleri var. Dolayısıyla biz işte Amerika'ya bakarak, Fransa'ya bakarak ya da Almanya'ya e bakarak. bakarak kendimize ya da Çin'e bakarak kendimize çıkarım yapamayız. Yani işte Erinç Hoca'nın ya da sizin başı ağrıyordur. Doktora gidersiniz, size bir ilaç yazar, ben de ondan sonra gittikten sonra benim de başım ağrıyor dediğim zaman ben aynı, aynı ilacı kullanamam yani benim başka problemlerim var. Alırsınız, size ağır. beyin kanaması olur. Aynen olursunuz. öyle. Dolayısıyla ülkelerin üzerine düşen asıl yapması gerekenler kendi teşhislerini koymak ve kendi röntgenlerini çizmek, çekmek ve kendi analizlerini yapmak. Dolayısıyla burada yapılması gereken detaylı bir şekilde mikro verileri sistematik olarak çalışarak acaba bizim sistemimizde nerede bir problem var, niye ileriye gidemiyoruz ve niye uzun vadeli bir, bir, bir gelişme hikayesi yazamıyoruz bunu tartışmamız lazım. Ve Gelişmekte olan ülkelerin en büyük sıkıntılarından bir tanesi de uzun vadeli planlar yapamamaları. Aslında tam da böyle işte tavuk yumurta hikayesine dönüyor. He. Normalde bu ülkelerin bulundukları yerden ileriye gidebilmeleri için gerçekten uzun vadeli, sistematik planlar yapmaları ve ona göre bir atılım yapmaları gerekiyor. Ama yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bizim bir arabamız var. dört tane tekerleği var. Hepsi patlak. Şimdi para politikası bunun bir bir, te, bir tekerleğidir ama bunun hukuk, eğitim ee, işte e, e, diğer e, e, konular, diğer tekerlekler. Şimdi siz bir tanesini tamir etmeye çalışmanız o arabayı hiçbir şey yapmaz. Yani her şeyin ortak olarak eline alınması lazım. Şimdi birkaç tane grafik hazırladım. İsterseniz onu göstermek istiyorum. Bir, şey, bir de şöyle bir nokta yapmak istiyorum. 1900, pardon 3 sene önce 2018 yılında Nobel ödülü Paul Romer'a verildi. Paul Romer'ın Nobel almasının sebebi uzun vadede ekonomik büyümenin tek nedeni vardır diyor. O da teknolojik gelişmedir. Ekonomik büyümenin tek nedeni teknolojik gelişme. Dolayısıyla sormamız gereken aslında biz teknolojik olarak nasıl büyüyebiliriz? Bunu sormamız gerekiyor. Yoksa işte 10 sene sonra, 20 sene sonra biz yine hala faizi konuşacağız. Biz yine doları konuşacağız. Biz bu konuda eğer yatırım yapmazsak. İsterseniz grafiklere geçelim. A1 grafiğiyle başlamak istiyorum. A1. Şimdi e, burada ilk A1 grafiğinde göstermek istediğim şey şu. Şimdi Yaptığımız aslında bu grafikte çok standart bir şey. Burada yap, yapmaya çalıştığımız şey bütün ülkeleri kişi başına düşen gayri safi milli hasılaları açısından e, e, bir çember halinde gösteriyoruz. Çemberler büyükse ülkeler daha zengin, çemberler küçükse ülkeler e, daha fakir. Şimdi iki tane inovasyon göstergemiz var. Bir tanesi şirketlerin yaptığı inovasyonlar. Ama şirketlerin inovasyonu sizin bilimsel ortamınızdan, bilimsel çevrenizden farklı bağımsız şeyler değil. Çünkü üniversitelerle firmalar dirsek temasında olması gerekir. Çünkü temel bilim olacak ki daha sonra uygulamalı araştırmalar onu teknolojiye çevirsin. Burada da üniversitelerden çıkan çıktılar var. Şimdi ne görüyoruz burada? Burada üniversitelerden gelen temel bilim göstergesi, makale sayısı, burada da patent sayısı kişi başına düşen Şimdi zengin ülkeler çemberler büyüdükçe ne oluyor? Hem yatay eksende hem dikey eksende çemberler eğer büyüdükçe çemberler de büyümeye başlıyor. Dolayısıyla siz eğer bir büyüme yaratmak istiyorsanız zenginleşmek istiyorsanız inovasyonunuzu arttıracaksınız. Ama sadece şirketler bazında değil, sizin üniversite... temel bilim bazında da. temel bizim bilim bazında da olması gerekiyor. Şimdi bir sonraki e, e, slide... Peki edeyim. bizim durduğumuz yer iyi bir yer mi kötü bir yer mi? Şu şimdi bu arada bu grafiği şöyle okumak gerekiyor. Bir, bir geri gelebilirsek. Bir geri arkadaşlar. Şimdi. Her şey grafiğe sığsın diye logaritmik logaritmik ölçekte. E, a, a, ölçekte çiziyoruz. Yani bu iki ölçek arasındaki bir birimlik fark yüzde yüz fark anlamına geliyor. Hmm. Yani gerçekten çok ciddi arkadayız. Hatta bir sonraki grafikte de onu göreceğiz. göreceğiz. Şimdi kişi başına düşen pardon e, firmaların yaptığı ya da ülkede yapılan total arge miktarının gayri safi milli hasıla oranına Oran. bakıyorum şimdi. Çünkü teknolojinin girdisi arge harcaması. Bu, OECD ülkeleri. Sadece OECD, dünyanın hepsi değil, OECD ülkeleri. Biz şu anda buradayız. Yani OECD ülkeleri arasında çok arkalardayız. Bir sonraki slayda geçelim. Şimdi bir sonraki A3'e geçelim. Şimdi az önceki total arge harcamasıydı. Şimdi özel firmaların bir yaptığı kardeşler. bir özel firmaların yaptığı baktığımız zaman özel sektör desteği özel sektör ar yatırım yapmıyor. Yani bir kere şunu bir ortaya koymamız lazım. Yani Türkiye'de özel sektör ARGE'ye harcama yapmıyor. Şimdi bunun temel iki sebebi var. Yapmıyor olabilir. mu hakikaten yoksa bunu şey mi çeviremiyor, ürüne mi çeviremiyor? Bir, zaten yeterince harcama yapmıyor. E, harcama yapmayınca da zaten ürün çıkmıyor. Ama şimdi burada sorulması gereken bütün bir soru koca koca var. firmaların arge merkezleri ben hangi firmayı i̇şte. ziyarete gitsem davet etseler arge departmanımız, arge müdürümüz, bilmemiz diyor. Yalan Kesinlikle. mı bunlar? İşte zaten yani bu birkaç tane örneğe bakmak hep yanıltıcı. O, yüzden sistematik olarak verilere bakmak gerekiyor. İşte siz ülkenin hepsinin resmini çizmeniz, çekmeniz gerekiyor. Bir yani benim gittiği vardı her yerde yoktu. Birkaç tane örnek tabii ki işte herkes işte Ronaldo'yu Messi'yi biliyor ama o arkada bir dolu başarısız futbolcu da var yani. Şimdi herkes başarılı futbolcu olacak anlamına gelmiyor. Şimdi bir, birkaç tane başarı hikayesi bütün ülkenin başarılı olduğu anlamına Türkiye'de da gelmiyor. ben bir şey biliyor Mesela yıllar önce arçelik bir motor yapmıştı. <laughs> Son hatırladığım o, o günden beri bir enovasyon. Peki. Evet. evet. Şimdi sorulması gereken e, iki soru var. Bir, acaba devlet yeterince destek mi vermiyor? Çünkü belki de diğer bütün bu e, ülkelerde devlet çok fazla yoğun destek veriyordur. Türkiye'de belki destek verilmiyordur. Ya da başka problemler mi var? Bir sonraki slayda geçersek bunun cevabını görmeye başlayacağız. Şimdi, eee Şimdi öncelikle patent miktarı açısından şunu bir o, o, ortaya koyalım. E, bu Türkiye'nin zaman içerisinde ürettiği e, patent miktarı e, işçi başına. Gri olan Amerika, mavi olan OECD. OECD ortalaması. Yani aradaki farkın ne kadar yüksek olduğunu siz zaten bu grafikten görüyorsunuz. Yani biz teknolojik olarak rekabet etme e, hikayeler Yani biz, biz hamallık yapıyoruz aslında. Yani ne yazık ki öyle. Ne yazık ki öyle. Yani dolayısıyla bizim ciddi şekilde bir yatırıma başlamamız gerekiyor ya da teknolojik bazlı eğer büyüme yaratmak istiyorsak. Bir sonraki slayda bakarsak siz eğer zaten yeterince teknoloji yatırımı yapmıyorsanız ihracatta yüksek teknoloji payı da diğer ülkelerin çok daha altında kalacak. Yani Amerika'ya OECD'ye baktığımız zaman %20'ler civarında Türkiye'de işte %3, %3 civarında. Bu arada çok fazla Kore ve Çin tartışılıyor. Bir onu soracaktım Hayat Kore'nin ve Çin'in bu oranı yüzde otuz. Bunun da üstünde. Bunun da üstünde. Amerika'nın da o evet. OECD'nin de üstünde. Yani biz... Çin'in de mi öyle? Çin'in de öyle. Çin'in de öyle. Hatta Çin'in daha yüksek bu, bu, aralar. Çünkü yani burada işte... Söyle... Yani Çin düşündüğü gibi ucuz ve dandik iş gücü değil. Tam aksine yüksek teknoloji ihracatçısı evet. Ülke. Yani zamanımız kalırsa o konuda gerçekten çok çarpıcı şeyler göstereceğim Yani size. bizim Çin modeli olmamız imkan dahil değil bugün. Şimdi <laughs> işte Çin modelinden kastımız ne? Yani biz gerçekten Çin'in uyguladığı adımları uygulamak istiyorsak. Ben anladığım kadarıyla biz Çin değil Bangladeş modeli olacağız herhalde. Yani bilemiyorum ama yani yani Çin modeli dediğimiz şey yani bilmiyorum Çin modeli ne demek bilmiyorum yani biz Türkiye modeli olabilir ama Çin'in en azından göstergelerine baktığımız zaman bu hurafeler işte işte kopyalayarak büyüdüler işte ucuz mal üreterek büyüdüler değil orada çok daha geniş kapsamlı büyüme hikayesi var ve e, yani göstergelerine bakarsak bugün dünyada en çok patent üreten Ülke Çin. Çin mi? Çin. E, akademik yayın açısından Amerika ile kafa kafaya gelmiş durumda. Üniversite mezunu açısından çok yüksek rakamlarda. Amerika'ya yakın rakamlar. Dolayısıyla Çin'in yani Çin'i gerçekten iyi e, anlamak Çin lazım. Çin sadece e, üretim yapmıyor. Düşük e, güçsüz para birimiyle. Tam aksine insana yatırım yaparak müthiş bir e, beyin gücü üretiyor. Kesinlikle. Kesinlikle. işte zaten anlamamız gereken biz eğer ortaya bir büyüme planı, büyüme hikayesi koyacaksak işte eğer Çin'e mi bakıyoruz, başka ülkeye mi bakıyoruz? Orayı bir detaylı bir şekilde anlamamız lazım. Yani bir ekonominin bir dolu parçası var. Siz tek politika aracıyla her yeri düzeltemezsiniz. Zaten her yere müdahale edemezsiniz.